Piyasaları konuşacağız. Özellikle 2015 yılında nasıl bir piyasa göreceğiz onu konuşacağız. XTB Forex Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber telefon attığımızda. Ali Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Serdar Bey.
Teşekkürler. 2014 yılı yani çok dalgalı bir yıldı özellikle piyasalar açısından. 2015 yılında bu kadar dalgalı bir yıl görecek miyiz yoksa daha sakin bir yıl mı geçiririz?
Aslında Serdar, özellikle 2014 yılı dalgalı ama bu dalgalanma daha çok yukarı yönde olan bir trend hareketiyle gerçekleşti. Dolayısıyla tabii ki yatırımcı en azından pozitif tarafta düşünen yatırımcı ciddi anlamda kar potansiyeli yakalamış oldu. Ama 2015'e yönelik açıkçası biraz daha Amerika dışındaki ülkelerin finansal piyasa fiyatlamaları çerçevesinde baktığımızda tablonun 2014 kadar iyi olamayabileceği yönünde önemli işaretler var. Keza Amerikan faizlerinde yaşanabilecek bir yükseliş hareketi ki bunun işaretleri yavaş yavaş gelmeye başladı. Borsalar tarafına baktığımızda belki 2008'den sonra, o krizden sonra 2009 itibariyle başlayan neredeyse 5 yıllıkta trendlerin açıkçası zirvesi 2014 yılında görülmüş oldu. Bu dalgalanmada zirvede açıkçası bir dağıtım dönemini bize hatırlattı. Dolayısıyla 2015 bu noktada baktığımızda hisse senetleri açısından belki önemli düzeltmelerin yaşanabileceği bir süreci gündeme getirebilir. Çünkü büyümeler, ekonomik aktiviteler, makroekonomik anlamda baktığımızda birçok bu noktada bu gelişmeleri destekliyor. En azından belki alternatif yatırım olarak 3,5 yıldır, hatta 4 yıldır neredeyse yatırımcısına kazandırmayan altın fiyatları daha çok sanki hem bir güvenli liman hem de bir 3,5 yılın getirmiş olduğu prim yapmamanın cazibesi de bu noktada altın fiyatlarına bir talep getirebilir.
Evet.
Faizlerin oluşabileceği bir yükseliş bu noktada daha orta uzun vadede faizlere tahvil tarafına yatırımı gündeme getirebilir. Tabii ki 2015 sonuna doğru.
Borsa İstanbul 85 bin puan üzerinde tutunmaya çalışıyor ancak dün de gördük tutunamadı. 2015'e nasıl başlar Borsa İstanbul? Hangi seviyeden başlar?
Evet, aslında bir Borsa İstanbul'un belki %62'si yabancı yatırımcının elinde olduğunu düşünecek olursak ki keza %30'da, daha doğrusu İMKB 30'un da Borsa İstanbul'da ki payına baktığımızda neredeyse %90'ların üzerine çıktığını görüyoruz. Bu da yabancı yatırımcının tatil olduğu dönemlerde borsanın ne kadar dar bantta seyrettiğini bize gösteriyor.
Evet.
Ama genel yapı itibariyle baktığımızda Borsa İstanbul'un 85 üzerinde 86-87 denemesi yaptığını 1,5 yıldır görüyoruz ama 87 bin üzerinde kapanışlar oluşması halinde 90-93'leri konuştuğumuz bir ihtimal söz konusu olarak.
Evet.
Bunun da benim kanaatimce artık zayıflamaya başladığı yönde işaret alıyoruz. 83.500'lere doğru bir geri çekilme. Bu seviyeler altında bir kapanış Borsa İstanbul'un belki 2015'e kar satışlarıyla başlayacağı bir dönem olacak gibi gözüküyor Serdar.
Evet. Çok teşekkürler değerlendirmelerin için. Halil Reçber telefon hattımızdaydı. Borsa İstanbul 85 bin puan hemen üzerinde işlem görüyor. Dolarsa 2.32'nin altında. Hoşçakalın.